Atakum Belediyesi ev sahipliğinde Ata Sahne'de düzenlenen bağlama resitali, zorlu hava koşullarına rağmen yoğun ilgi gördü.
Göremiyorum dünya, körelttin gözlerimi göremiyorum dünya.
Sanatçı Salih Gündoğdu'nun sazı eşliğinde seslendirdiği türküler, sanatseverlerin büyük beğenisini topladı.
Geldi buraya. Onun için kendisine alkış rica ediyoruz. Bu bizim Ankara'da öğretim görevlisi olarak da devam ediyor hayatına ve çok güzel de işler yapıyor. Biz yakinen kendisini takip ediyoruz. Bu akşam burada bizi onurlandırdı.
Ankara Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesinde öğretim üyesi olan Gündoğdu, programda sazıyla birbirinden özel türküler seslendirdi.
Türküler her şeyi anlatıyor. Türk, Türk halk müziği aslında bizim gelenek müziğimiz. Geleneğimiz içindeki bütün kültürel kodları, bütün yaşanmışlıkları halk müziğinin içerisinde bulabiliyoruz. Ve bu bizim birleştiriciliğimizin en önemli unsurlarından bir tanesi. Yanıma gel, gel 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 yanıma gel. Aman eller, sakın eller, aman yanlar bilmesin, gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel.